Herkese selamlar. Yol bizi gözler Paris Versay Sarayı'nda. Burası muhteşem aynalı salon. Fransız krallarının yabancı ülke elçilerini hep burada ağırlamışlar. Aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nda Versay Antlaşması da bu salonda imzalanmış. Aynalı salonun hemen yanındaki oda Barış Salonu olarak geçiyor. Fransa'nın barışa katkısı ve rolüne ithafen bu oda Lebrun tarafından dekore edilmiş. Aynı zamanda 15. Louis döneminde her pazar Marie Leszczyński burada dinsel müzik de veriyormuş. Barış Salonu'nun hemen yanındaki oda kraliçenin yatak odası olarak geçiyor. Burada sizin de görebileceğiniz üzere büyük bir yatak var. Oda duvarlar sıva, portreler, çeşitli pitoresk paneller ve kristal avizelere dekore edilmiş. Yatak odası dairelerdeki en önemli oda ve kraliçenin vaktinin çoğunu geçirdiği bir yermiş. Kraliçe sık sık kral ile bu yatakta uyuyormuş. Sabahları ziyaretçilerini kabul ettiği ve kralın kalkış seremonisine katılması saray tarafından etik kurallar gereği çok sıkı olarak takip ediliyormuş. Kraliçe aynı zamanda bu odada doğumunu da yapıyormuş. Doğuma kraliyet etrafı, mahiyeti, prensler ve prensesler katılabiliyormuş. Açık bir şekilde seyredebiliyorlarmış. Şu anda görünen odanın dekorasyonu burayı kullanan 3 kraliçeyi yansıtmaktaymış. Kraliçenin yatak odasından sonra gelen oda Soylular Odası olarak biliniyor. Kraliçe Mary bu odayı ekstra olarak resmi görüşmeler için kullanmış. Bu odanın hemen yanındaki oda Kraliyet Mahiyeti Odası olarak geçiyor. Geleneksel olarak kraliyet masasındaki ortak yemekler kraliçenin odasında yapılıyormuş. Sadece ayrıcalıklı düşesler, prensler, prensesler ve kraliyet mahiyeti burada yemek yeme hakkına sahipmiş. Son göreceğiniz oda kraliçe muhafızları odası. Bu odada kraliçe odasına yapılan girişler 12 kişilik bir grup tarafından korunup muhafaza ediliyormuş. Bu odanın da en büyük özelliği 17. yüzyıl dekorasyonunu tamamen koruyan tek apartman özelliğine sahipmiş. Çünkü kraliçe bu odayı hiç kullanmamış. Çünkü kraliçe bu odayı hiç kullanmamış.